Cumhuriyetimizin kuruluş yıl dönümünde sizlerle birlikte olduğumuzdan dolayı Akdeniz Mehter Takımı olarak çok mutluyuz, gururluyuz. Sizleri saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyoruz. Programımıza sağ olun. Programımıza Osman Paşa adlı eserle başladık. Birazdan sırasıyla Ceddin Dede'leri de çalacağız başkanım. Şimdi de bu kitaplar Fatih'tir, Selim'dir, Süleyman'dır. Şu mihrap Sinanüddin, şu minare Sinan'dır. Haydi artık uyuyan destanını uyandır. Elde sensin, dilde sen, gönüldesin baştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Günümüze uygun olarak Fetih Marşı'yla programımıza devam ediyoruz. Sizlere de iyi seyirler diliyorum. Fetih Marşı, Hastur. Haydi. Ya Allah! Yelkenler biçilecek, yelkenler biçilecek, yelkenler biçilecek, yelkenler biçilecek, dağlardan çekililen kalyonlar çekilecek, dağlardan çekililen kalyonlar çekilecek. Elde sensin.